Güven Bey.
Merdivenler yordu. Merdivenler yordu. Yordu merdivenler. Oh, oh. Nasılsınız? Görüşmeyeli nasılsınız?
Yaxşıyam. Siz?
Ey, vallahi şey. Oh, vallahi şey. Ha, ne oldu? Ha, Kemal Bey. Kemal Bey yok mu evde Kemal? Kemal Bey.
İndi çıxıb işə gedibdi.
Güzel, güzel, güzel.
Kemal Bey'in özü gelmeyip sizi gönderibdi.
Allah Kemal Bey'in özür gelmez. Ha, şimdi ben bir avukat olarak diyorum ki acaba siz bu evin eşyaları üzerinde herhangi bir protokol yaptınız mı? Bir anlaşma yaptınız mı? Bu eşyaları mesela paylaşmayı düşünüyor musunuz? Hangisi size gidecek? Örneğin mikseri Kemal mi alacak sen mi? Hı?
Yok, ben ondan hiçbir şey istemiyorum. Benim bir kuzum vardır. O da onsuz da benimdir zaten.
Ha, yani kuzuyu ortadan ikiye bölmeyeceksiniz.
Hayır, kuzunun hamı benimdi.
Peki, peki. Peki, itiraz ediyorum.
İtiraz ediyorsunuz.
Ben neye itiraz ediyorum ya? Ben bir şeye itiraz ediyorum avukat olarak ama neye itiraz ediyorum ben? Ha, boşanamazsınız. Boşanamazsınız çünkü sizin Kemal Bey'i boşamanıza bir neden yok. Kemal Bey'in de sizi boşamasına bir neden yok. Niye yani durup dururken Kemal Bey sizi neden boşasın hanımefendi? Neden boşasın? Deli mi bu adam ya?
Vallahi bilmirəm, mən də durduk yere boşanmak istemiyorum. Onu Kemal Bey'e soruşacaksınız.
Peki <laughs> acaba gizli bir sevgili falan olabilir mi? Bir manita falan olmasın ya?
Bilmirəm, onu Kemal Bey'e soruşacaksınız.
Yani bir tek sizden Kemal Bey'in boşanmak istediğini biliyorsunuz o kadar. Bu mu yani?
Belli, o kadar bilirəm. Bir de bilirəm ki, hani Kemal yayını kafanızda kıran kadın vardı, he?
He.
Hani Amazon, he?
Amazon kemancı.
He, o buradadır. Bence ayak altında dolaşmayın.
Oy anam. Keman yayı da elinde mi gene ha?
Vallahi elindedir. Özü lavaboya kadar gitmişti. İndi gelir, indi.
O zaman ben müsaadenizle kaçayım keman yayı şey yapmadan bir yerlerime. Aman anam anam anam.
Ah Kemal. Deməli arkamdan advokat tuttun he? Özün özüme deyedi boşanmak istediğini. Hiç bunlara gerek yok idi ama.
Ay böceğim, senin neyin var böyle bıyıklarını ısırıyorsun?
Simge, ben sabah doktora gittim.
Ne? Doktora mı gittin?
Doktor Haydar Bey, Haydarpaşa'daki şeyine gittim ben, muayenehanesine gittim. Eyse hayatım, nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Benim böyle yediğim bazı gıdalar yüzünden, yani düzensiz beslenmeden dolayı vücudumdaki, yani bendeki bazı fonksiyonlarımı yitirmişim.
Nasıl yani? Hangi fonksiyonların?
Gel kulağına söyleyeyim, kimse duymasın.
Demek öyle.
Vazgeçtin değil mi? Ben de evlenmekten vazgeçtin değil mi şu anda? Vaz mı geçtin şu anda ben de evlenmekten? Vaz mı geçtin? Ha? Geçtin mi?
Hiç vazgeçer miyim aşkım? Zaten biliyor musun ben çocuğu olan arkadaşlarıma bakıyorum bakın ay Allah'ım ya ne kadar zor bir şey diyorum yani. Aşkım bana göre bir şey değil zaten anne olmak. O yüzden hem zaten bak Paris var, kızımız var Paris. Bak anneciğim, annem annem bak babayla sana kardeş yapmaktan vazgeçtik anneciğim. Hadi yine iyisin, tek kardeş, tek çocuk olacaksın canım benim. Neyse artık ne yapalım, daha iyi oldu.
Yıkıldım.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.